Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bir kurumda daha toplu iş sözleşmesi bitti. Bir önceki videomuzda Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nde işçi maaşlarına yüzde seksen maaş zam yapıldığını, toplu iş sözleşmesini sizlere sunmuştuk. Şimdi de başka bir belediyede, Çorum Belediyesi'nde en düşük işçi maaşı on dört bin iki yüz T L oldu. Dediğim gibi belediye kurumları kendi çalışanlarına çok sağlam kral gibi maaş zamları yapmaya devam ederken kamu çalışanların başı kel mi diyoruz? Yine aynı şeyi tekrarlıyoruz. Kamuda çalışan milyonlarca işçi, memur, öğretmen de bu tarz bir maaş zammı bekliyor. AK Parti'den seçim yalnızca altmış gün kaldı. Kamu çalışanların gerçekten maaşları çok düşük kaldı arkadaşlar. Yani bazı kurumlarda memurlar on bin lira maaş alıyor. Yani bir devletin memuru on bin lira maaş alamaz. Büyük şehirlerde ev kiraları bile, standart ev kiraları bile on bin T L oldu. Yani büyük şehirdeki çalışan bir memur on on bir bin T L maaş alırken sırf ev kiraları, yeni bir ev değiştirse on on bir bin T L'den ev kirası sadece verecek, evi yoksa e bu adam devletin memuru, devletin işçisi, adam ev kira mı versin, evi nasıl geçindirsin? Yani maaşlar çok düşük kaldı, özellikle büyük şehirlerde arkadaşlar. Hani küçük şehirlerde olabilir. Atıyorum Erzurum bir Karayazı ilçesidir, ne bileyim işte Ağrı'nın Pasinler ilçesidir. Oralarda belki üç bin, dört bin, dört, beş bin T L bandında bir ev bulabilirsiniz kiralık ama büyük şehirlerde çok arttı kiralar. Sadece kiralar değil, her şey arttı. Maaşlar kuşa döndü. Kamu çalışanlarının maaşlarına acil ek zam yapılmalıdır diyoruz. Evet, Çorum Belediyesi'ni kutluyoruz. Türkiye genelinde birçok belediye taşeron ve kadrolu işçilerine yüksek maaş zamları yapmaya devam ediyor. Dün Sakarya Belediyesi yüzde seksen maaş zammı yaparken kendi çalışanlarına, bugün de Çorum Belediyesi kral gibi maaş zammı yaptı. Çorum'da işçilerin iki bin yirmi üç yılı toplu iş sözleşme görüşmelerinde anlaşma sağlandı. Çorum Belediyesi personel şirketinde çalışan işçilerin toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde anlaşma sağlandı arkadaşlar. Edindiğimiz bilgiye göre Çorum Belediyesi personel şirketinde çalışan bin yedi yüz işçi ilgilendiren toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde evli bir çocuklu işçiye sosyal yardım dahil on dört bin iki yüz T L ücret teklif edildi. Bekar olan işçilere de yine sosyal yardımla dahil on üç bin beş yüz lira ücret öngörüldü. Kutluyoruz. Dediğim gibi şu an kamu çalışanları, size maaş bordrolarına video yaptık. dokuz bin yedi yüz dokuz bin beş yüz T L civarı maaş alıyor. Yani şu an düşünün bakın, kamu kamu arkadaşlar, kamu işçisi eskiden asgari ücretin üç dört katı maaş alırdı. İyi hatırlıyorum bundan on on beş sene önce. Yani kamu işçisinin dur-, durumu bence işler acısı şu an. Kamuda çalışanlar için konuşuyorum. Yani bordroları sizlere gösteriyoruz.
dokuz bin yedi yüz lira, dokuz bin sekiz yüz lira civarı maaşlar alıyor şu an kamu işçilerin birçoğu. Yetmez, yetmez, yetmez. Büyük şehirlerde bu para kiraya bile yetmiyor. Sadece kiraya altını çiziyorum. Bu adam nasıl geçinecek? Bu adam devletin işçisi, bu adam devletin öğretmeni, bu adam devletin memuru. Kamu çalışanlarının altını çiziyorum. Tekrardan en az yüzde yüz maaş zammı yapılmalıdır. Anlaşmazlık zaptı tutulmuştu. iki Aralık iki bin yirmi iki tarihinde belediye yönetimiyle Hizmet Sendikası arasında devam eden toplu iş sözleşmesi görüşmeleri yirmi üç Şubat'ta anlaşmazlık zaptı tutulmasıyla sonuçlandı. Arabulucu ile yüksek hakem heyeti sürecine girildikten on beş gün sonra anlaşma sağlandı bilgisi geldi. Kalifiye personel de aynı. Belediye personel şirketinde çalışan ve aylık lira ücreti olan işçiler yeni anlaşma doğrultusunda sosyal yardımlarla on üç bin beş yüz lira ile on dört bin iki yüz lira arasında maaş alacak. Kalifiye pozisyonunda bulunan işçiler de aynı ücrete tabi olacak. Cuma günü imza töreni düzenlenecek. Belediye yönetimi ile sendika arasında on Mart iki bin yirmi üç Cuma günü sözleşme imza töreni yapılması bekleniyor. Yapıldı zaten arkadaşlar. Tören hayırlı uğurlu olsun. Dün itibariyle bu törende yapıldı. Çorum Belediyesi'ni, Sakarya Belediyesi'ni kutluyoruz. Darısı kamuda çalışan işçiye, memura, öğretmene ve emekliye diyoruz. Maaşlarınız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.